Bugün gerçekten çok ama çok önemli bir konuyu konuşacağız: grooming. Yani bir çocuğun istismara hazırlanma sürecini. Bu asla bir anda olup biten bir şey değil. Aksine ilmek ilmek işlenen, planlı, adım adım ilerleyen bir süreç. İşte bu meselenin tam da kalbi aslında. Bu sürecin planlı olduğunu anlamak en önemli nokta. Neden mi? Çünkü bu aşamaları bilirsek tehlikeyi çok erken bir aşamada fark edebilir ve harekete geçebiliriz. Bu bilgi bizim en güçlü kalkanımız. Şimdi gelin bu planlı sürecin nasıl işlediğine, istismarcıların kullandığı o dört belirgin aşamaya daha yakından bakalım. Bu dört aşamayı bir yol haritası gibi düşünebilirsiniz. İlk adım güven kurmak. İkincisi bu güven üzerinden bir duygusal bağ oluşturmak. Üçüncüsü sınırları yavaşça, hissettirmeden yumuşatmak. Ve son olarak dördüncü adımda çocuğu gizlilikle çevreleyip yalnızlaştırmak. Her biri bir sonraki için adeta bir basamak görevi görüyor. Tamam, hadi ilk adımla başlayalım. Her şeyin başladığı ve belki de en aldatıcı olan aşama güven kurma. Failin çocukla ilk teması kurduğu ve o güven temelini attığı yer burası. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Genellikle çocuğa çok özel bir ilgi göstererek. Onu anlayan, dinleyen o harika yetişkin rolünü oynayarak. Yaşına göre ne kadar da olgunsun ya da sen diğerleri gibi değilsin, çok özelsin gibi cümleler duyabilirsiniz. Bütün bunlar çocuğun kendini değerli ve özel hissetmesini sağlıyor. Ve unutmayın, bu temas hem internette hem de gerçek hayatta olabilir ve ilk bakışta tamamen masum görünür. Çocuğun hayatına aniden giren ve ona aşırı ilgi gösteren bir yetişkin, burada dikkat etmemiz gereken ilk işaret.
Ve bütün bu çabanın arkasında yatan tek bir amaç var. Çocuğun o kişinin yanında kendini tamamen ama tamamen güvende hissetmesini sağlamak. Çünkü bu güven, sonraki tüm adımların üzerine inşa edileceği temel olacak.
Güven temeli atıldıktan sonra işler bir adım daha derine iniyor. Şimdi fail, kasıtlı olarak aralarında güçlü bir duygusal bağ örmeye başlıyor. Bu aşamada artık fail, çocuğun duygusal dünyasına sızmaya başlıyor. Daha kişisel konular konuşuluyor, sırlar paylaşılıyor ve çocuk yavaş yavaş, işte, beni gerçekten anlayan tek kişi bu diye düşünmeye başlıyor.
Amaç ne peki? Amaç, çocuğu duygusal olarak kendine bağlamak. Öyle bir bağ ki bu, çocuğun kendi sınırlarını koruma gücünü zayıflatsın. Bu bağ, çocuğu daha sonraki manipülasyonlara karşı tamamen savunmasız bırakan bir araca dönüşüyor. Hatta bu noktada çocuk, bu kişiyi ailesine veya arkadaşlarına karşı savunmaya başlayabilir. Ondan bahsederken aşırı heyecanlı veya korumacı davranabilir.
Şimdi geldik belki de en kritik, en zor, fark edilen aşamaya. Sınırların yumuşatılması. Bakın bu çok önemli çünkü sınırlar bir anda yıkılmıyor. Zamanla, yavaşça, adeta bir suyun taşı aşındırması gibi esnetiliyor.
Buradaki taktikler gerçekten çok ince, neredeyse görünmez. Her şey küçük, masum görünen şakalarla başlayabilir. Sonra tehdit edici olmayan fiziksel temaslar veya konuşmalar gelir. Fail sürekli olarak çocuğun sınırlarını test eder, tepkilerini ölçer. Eğer çocuğun normalde rahatsız olacağı bir şakaya veya dokunuşa karşı tepkisiz kaldığını, kafasının karıştığını fark ederseniz, işte bu çok tehlikeli bir işarettir. Ve bu aşamada kullanılan en tehlikeli silahlardan biri de bu normalleştirici ifadeler. Ama sen de çok abartıyorsun ya da bunda ne var ki, herkes böyle yapar gibi cümleler. Bu cümleler çocuğun hissettiği rahatsızlığı önemsizleştirmek, onu geçersiz kılmak için kullanılır. Ve bu çok ciddi bir kırmızı bayraktır. Ve bu da failin asıl amacını gözler önüne seriyor. Çocuğun kendi iç sesinden, kendi rahatsızlık hissinden, yani içsel alarm sisteminden şüphe duymasını sağlamak. Ve geldik son aşamaya. Artık oyunun son perdesi oynanıyor. Fail, çocuğu gizlilik perdesinin altına alarak onu tamamen izole eder ve kontrolünü pekiştirir. Bu aşamadaki dil son derece manipülatiftir. Bu aramızda bir sır olarak kalsın, olur mu? Ya da bizi başka hiç kimse anlamaz. Bu sözler aslında zehirli bir sır ortaklığı yaratmak için kullanılıyor. İlişki dış dünyadan korunması gereken özel bir şeye dönüştürülüyor. İşte bu noktada çocuk artık bu ilişkiyi bir sır gibi korumaya başlıyor. Ve bu gizlilik çocuğu yavaş yavaş ailesinden, arkadaşlarından, yani onu koruyabilecek herkesten koparıyor. Bu, failin son ve en büyük tuzağıdır. Çocuğu yapayalnız bırakmak. Çocuğun sosyal çevresinden uzaklaşması, telefonunu saklaması, genel bir içe kapanma hali bu aşamanın en net işaretleri olabilir. Peki tüm bunları bilmek, bu karanlık tabloyu görmek ne işimize yarayacak? İşte tam bu noktada odağımızı süreçten alıp farkındalığın o inanılmaz gücüne çevirebiliriz. Gelin şu karşılaştırmayı bir bakalım. Durumu o kadar net özetliyor ki bir tarafta failin her adımı kasıtlı ve planlı bir şekilde attığını görüyoruz. Psikolojik manipülasyon, metodik bir izolasyon var. Diğer tarafta ise çocuğun gerçekliği var. Kafa karışıklığı, kendine özel hissetme, duygusal bir bağımlılık ve sonunda derin bir yalnızlık. Bu tablo kontrolün her zaman failde olduğunu ve çocuğun bu süreçte bir mağdur olduğunu bize net bir şekilde gösteriyor.
Yani buradan çıkarmamız gereken en önemli ders şu. Bu süreci önlemek için süper güçlere ya da mucizevi sezgilere ihtiyacımız yok. İhtiyacımız olan tek şey bilgi ve bu bilgiyle gelen farkındalık. Bu aşamaları bilmek, tehlike çanlarını çok erken duymamızı ve o süreci durdurmamızı sağlayan anahtarın ta kendisidir.
Peki tüm bu anlattıklarımız, güven kurma, duygusal bağ, sınırları yumuşatma ve izolasyon, günümüzün dijital dünyasında, yani o oynadığımız oyunlarda, sosyal medyada, mesajlaşma uygulamalarında, ekranların arkasında nasıl şekilleniyor? İşte bu da bir sonraki incelememizin konusu olacak.